Yazılım dünyasındaki geleneksel çalışma şekillerinin aslında artık ihtiyaçları karşılamadığını fark eden 17 yazılım gurusu 2001 yılında Amerika'da bir araya geliyorlar. Ve bu çalışma şekilleri nasıl iyileştiririze dair 2 günlük bir beyin fırtınası yapıyorlar. Bunun sonunda aslında bir manifesto yayınlanıyor. Değerlerden ve prensiplerden oluşan. Burada aslında dört başlığı öne çıkarıyorlar. Bireyler ve aralarındaki etkileşim, çalışan yazılım, müşteriyle işbirliği ve değişime karşılık verebilmek. Agile Manifesto'nun söylediği dört değer aslında şirketlerin nerelere odaklanması gerektiğini söylemekte bizlere. Bunun üzerine şunu söyleyebiliriz. One size does not fit all diye bir yaklaşım var. Ne demeye çalışıyoruz? Her beden herkese uymaz. Yani bir şirkette uygulanan ve başarılı olmuş bir yaklaşım, bir deneyim başka bir şirkete alıp koyduğunuzda, çalıştırmaya çalıştığınızda çalışmayabilir. Dolayısıyla her şirket kendine özgü, kendi parametreleri, kendi kültürü, kendi değişkenleri, kendi insanları, çalışanları ışığında aslında kendi iş yapış şeklini modellemeli ve kendine uyan uygun çözümü kendine adapte edebilecek şekilde kendisi geliştirmelidir.